Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile acil yayınları sayma fasikülünde bulunan ilk bölüm toplama ve çarpma yoluyla saymanın konu anlatımına devam ediyoruz. Kanalıma destek verirseniz çok mutlu olurum. Vermezseniz canınız sağ olsun. Hemen bu bölümdeki ilk soruyla devam edelim arkadaşlar. Öncelikle konu anlatımından anlatacağım. Yazın çünkü diğer fasiküller devam ediyor. Başka planlarımız da var. Yazın eğer devam edecek olursak, fasikülde herhangi bir değişiklik olmayacak olursa testleri de yine kanalımıza eklemeye devam edeceğiz. Hemen yirmi birinci örneğimizde devam ediyoruz. A kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesinin elemanları ile üç basamaklı rakamları farklı. Bak bunu dikkat et. Rakamları farklı demiş. Kaç farklı sayı yazılabilir demiş. Şimdi üç basamak dediği için üç tane ifade koyuyorsun. Rakamları farklı dediği için burada altı tane rakamım var ve sıfır yok bunların içinde. Bu büyük bir şans. O zaman diyorsun ki nereden başlarsan başla herhangi bir sıkıntı yok. altı tane rakamdan biri buraya gelebilir. Bir tanesi kullandığın için beş tane rakam kalacaktır. Bir tanesi kullandığın için geriye dört tane rakam kalacaktır. Çarptığımızda yüz yirmi. Kaç farklı çift sayı yazılabilir dediği için burada olay biraz daha farklı. Yine sıfır yok. Çift sayılara baktığında iki, dört, altı var. Yani üç rakamdan birini buraya yazacaksın muhakkak. Özel durumu önce değerlendirmek zorundasın. Sonrasında dikkat edersen üç durumdan birini yazdık. Bir rakam kullandık. Mesela altıyı kullandık. Geriye beş rakam, geriye de dört rakam kalmış oluyor. Bu da altmış tane çift. E, o zaman altmış tane tek olmuş olacaktır. Bunu net olarak söyleyebiliriz. iki yüzden büyük, beş yüzden küçük demiş. Rakamları farklı olduğundan dolayı iki yüz zaten sıfır da yok, yazamazsın. iki yüzden büyük, beş yüzden küçükse iki, üç, dört rakamlarından biri gelmek zorunda ilk yüzler basamağına. Yani üç tane şansım var. Birini kullandım, beş tane kaldı. Birini kullandım, dört tane kaldı. O da altmış tane farklı sayı yazılabileceğini söyleyebilirsin. Devam edelim. Şimdi sıfırın devreye girme olayını dağıtalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesinin elemanlarıyla üç basamaklı sayılar yazılacaktır. Kaç farklı sayı yazılabilir demiş. Şimdi yine burada demiş ki rakamları farklı ibaresi yok. Bu bizim için önemli. Şimdi diyorum ki ben tek buradaki önemli özellik sıfırın başa gelememesi. Sıfır başa gelemediği için altı tane rakam yazabiliyorsun. Ama sonralarında onlar ve birler basamağında sıfırı ne yapabilirsin? Yazabilirsin. O zaman yedi, yedi olarak devam ediyorsun. Rakamları farklı kaç sayı yazılacak derse yine ilk baş sıfırın olmama durumunu düşünmek zorundasın. altı tane yazıyorsun. Mesela kim yazdın? dördü. O zaman geriye diyorsun ki sıfır devreye girse de gene altı tane kalacak. Sonra bir tane de mesela iki yazdın. Geriye de kaç tane kalacak? beş tane kalacak. Tabii ki bunları bulabiliriz. Burası yüz seksen geliyor. Burası da kırk dokuz çarpı altıdan elli dört, yirmi dört, iki yüz doksan dört geldiğinde söyleyebiliriz. Bu mantıkla. Rakamları farklı kaç çift sayı yazılabilir? Bu biraz, burası biraz tehlikeli. Çünkü niye? sıfır sonda olursa başa gelemeyeceği için bir sıkıntı yaratmaz. Ama sıfır haricinde iki, dört, altıdan biri sonda olursa bu sefer sıfırın başa gelmeme durumunu da tekrar düşünmek zorundayız. O yüzden bu sistemde iki tane farklı mantık kullanabilirsiniz. bir. Tümünü bulup tekleri bulup daha sonra çıkarma yapabilirsiniz. iki.
Sonda sıfırın olduğu çiftlerle sonda diğer çiftlerin olduğu sistemi bulup toplayabilirsiniz. Önce onu yapalım. Sonda sıfır olsun. Yani ben buraya bir rakam yazacağım. Kimi yazdım buraya? sıfır yazdım. Şimdi sıfırı sildiğimiz takdirde geriye altı tane kaldı. beş tane kaldı. Rakamları farklı dediği için böyle yapıyorum. Artı. Sonda bu sefer iki, dört, altıdan biri olsun. O zaman kaç rakam gelecek? üç. Sen bu rakamlardan birini kullandın. Mesela dördü kullandın. Geriye yedi rakam vardı, altı. sıfır başa gelemediği için önce onu düşünmek zorundasın. beş tane. sıfır şimdi devreye girdi. Yine beş tane yazacaksın arkadaşım. Buradan otuz artı yetmiş beşten yüz beş tane olduğunu söyleyeceksin. Bir de şu var. Bu birinci yol diyelim. Bir de bunun ikinci yol mantığı var. İkinci yol mantığı tümünü zaten B şıkkında bulmuştuk. Rakamları farklı olan yüz seksen. Tekleri bulursun. bir, üç, beş. üç tane. Bir tane yazdın, geriye kaldı altı. Başa yine sıfır gelemiyor. beş. sıfır yine devreye giriyor. yetmiş beş tane tek olduğu için yüz seksenden yetmiş beş teki çıkarttığında da yine yüz beşi ne yapmış olursun? Bu sistemde bulmuş olursun. Kaç farklı tek sayı yazılabilir demiş. Burada rakamları farklıdan bahsetmediği için sonu bir, üç, beş olacak. üç. Başa sadece sıfır gelemeyecek. altı. Ortaya da her şey gelebilecek arkadaşlar. D seçeneğinin cevabını da altı kere yedi kırk iki. kırk iki ile üçü çarptığımızda yüz yirmi altı olduğunu ne yapmış olacaksınız? Söylemiş olacaksınız. Güzel. Yani sistematik bütün arkadaşlarımızın çözdüğü bir soru olduğunu söyleyelim. Devam edelim. yirmi üçüncü örnekte A kümesi sıfır, bir, iki, üç, beş, altı, yedi kümesi elemanları ile beş ile tam bölünebilen üç basamaklı rakamları farklı kaç farklı sayı yazılabilir demiş. Şimdi hem üç basamaklı olacak hem beş ile bölünecek. Şimdi beş ile bölünebilmesi için şartını biliyorsunuz zaten. Bak, birler basamağı ya sıfır ya da beş. O zaman ne yapacaksın arkadaşım? İki durumu ayrı ayrı değerlendireceğiz. Rakamları farklı dediği için. Sonu bir sıfır olan sistem. Yani bir tane buraya sıfır yazdık. Bir tane rakam geldi. sıfır yazınca artık başa sıfır gelmeme, gelmeme durumu kalmayacak. Rakamları farklı olduğu için. iki, dört, altı tane var burada. Dikkat et. altı tane. Bir tane burada eksileceği için beş tane. Sonrasında bu sefer sonuna ne getirdin arkadaşım bu sefer? beş getirdin. Bir tane yazdın. iki, dört, altı, yedi tane var. sıfır saymamıştık. yedi tane var toplamda. Birini yazınca altı tane kaldı ama sıfır başa gelemiyor. beş tane kaldı. sıfır tekrar devreye giriyor. beş tane kaldı çünkü yedi tane, yedi tane rakamdan ikisini kullandık. otuz artı yirmi beşten ne gelmiş oldu arkadaşlar? Cevabımızın elli beş olduğunu görmüş oldunuz. Devam ediyoruz. A kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı kümesi elemanları kullanılarak rakamları birbirinden farklı üç basamaklı sayılar yazılacaktır. Yazılacak sayıların onlar basamağında çift sayı bulunacaktır demiş. Kaç farklı tek sayı yazılabilir demiş. Şimdi Ne demiş? Önce rakamları birbirinden farklı. Önemli. üç basamaklı. Ee, onlar basamağı çift olacak ki iki, dört, altı. Demek ki üç rakamdan birini buraya yazdım. Tamam. Tek olacak. O zaman bir mesela altıyı yazdım. Tek üç rakamdan birini buraya yazdım. beşi yazdım. Geriye kaç rakam kalacak? dört rakam kalacak. Herhangi bir sıfırın bir sıkıntısı yok. Bu da dört çarpı üç çarpı üçten otuz altı tane farklı tek sayı yazabileceğimiz rakamlar farklı olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Bu soru birçok denemede de karşımıza çıkan, birçok kitapta da gördüğümüz yani aynı soru tipidir. Yazılışı tersten yazılışıyla aynı olan sayılara palindrom sayı denir. Örneğin dört, yirmi iki, üç yüz üç sayıları birer palindrom sayıdır. Buna göre beş basamaklı kaç tane palindrom sayı yazılabilir demiş. üç basamaklı kaç tane çift palindrom sayı yazılabilir demiş. Önce A şıkkına baktığımızda beş basamaklı yazacağız arkadaşlar. beş basamaklı yazmamızın sebebi şu. Şimdi şöyle yaptığımızda şu iki rakamla şu iki rakam aynı olacak. Çünkü ortası değişmeyecek hiçbir zaman için. Ortasına her şey gelebilir. Şimdi ben buraya biliyorsunuz ki dokuz rakamdan birini yazabilirim. Yani on rakam var ama sıfır gelemeyeceği için dokuz rakamdan birini yazabilirim. Sonra burada on rakamdan birini yazacağım. Yazabilirim. Herhangi bir sıkıntı yok. Buraya da herhangi bir on rakam yazabilirim. Ama buraya yazdığım sayılar artık belli olduğu için benim artık buraya yazabileceğim herhangi bir sayı sistemi kalmaz. Çünkü ben bire sekiz yazdıysam sonda sekiz olacaktır. ikiye altı yazdıysam sonda ne olacaktır? Gene altı olacaktır. O yüzden son iki basamak artık bir ve ikiye bağlı olduğundan dolayı yazamayız. Buradan dokuz yüz cevabı doğru cevap olarak gelecektir. B şıkkında üç basamaklı çift yazmak istiyoruz. O zaman baş ve son aynı olacağına göre çift gelmek zorunda ki iki, dört, altı, sekiz, sıfır gelemez. dört tane buraya yazdığım zaman artık bunun birini yazdığım zaman burası bir olacaktır. Buraya da on rakamdan herhangi biri gelebilir. Mesela iki yüz iki gibi. Mesela iki yüz elli iki gibi. Bunlar çift sayı olacaktır. Sonuna sıfır gelemez çünkü sonuna, sonuna sıfır gelemez çünkü başı da sıfır gelemez. O yüzden bu cevabımızda kırk tane bu şekilde palindrom şeklinde üç basamaklı çift sayı yazabileceğimizi söyleriz. Devam edelim. A kümesi iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz kümesinin elemanları kullanılarak üç basamaklı ve sadece iki basamağı aynı olan kaç farklı sayı yazılabilir? Sadece iki basamak aynı olacak. Üçüncü basamak ne olacak arkadaşlar? Bundan farklı olacak. Bunun versiyonu var. Şöyle yaptığımızda şu iki basamak aynı olabilir. Şöyle yaptığımızda şu iki basamak aynı olabilir ve şöyle yaptığımızda da şu iki basamak ne olabilir? Aynı olabilir. Şimdi e, bu mantıkta şöyle bir şey düşünecek olursak bu iki basamak aynı olursa ben buraya sonuçta bir rakam yazacağım. Bu sıfır gelemez buraya. Şimdi burada altı tane rakamımız var. Ben altı rakamdan bir tanesini buraya yazınca buraya bir kalacak. Burası beş olacak. Yine altı tane rakamımız var. üç ile aynı durum çarpacağız aslında direkt. Yani burası da yine altı, bir, beş olacak. Burası gene altı, bir, beş olacak. Yani üç kere otuzdan cevabın ne gelmiş olacak? doksan tane olduğunu söylemiş olacaksın. Çözümde nasıl yapmış?
Verilen rakamlar yazılabilecek üç basamak tüm sayılardan üç rakamı da aynı olanları ve tüm rakamları birbirinden farklı olanları çıkarırsak geriye sadece iki basamağı olur demiş. Tümünü iki yüz on altı olarak bulmuş. üç rakam aynı olanlar altı bir bir olarak yazmış ve rakamları birbirinden farklı olanları yapmış. Bu da ikinci olarak da sizlerle paylaşmak istedim. Geldik yirmi yedinci örneğimize. Yukarıda bir düğmeye ait üç farklı dikim modeli gösterilmiştir. Buna göre dört düğme tamamı aynı model olmamak üzere kaç farklı şekilde dikilebilir demiş. Şimdi buradaki soruda dört düğme tamamı aynı model olmayacak. Şimdi birinci düğmenin zaten dört tane düğmemiz var. Birinci düğme, ikinci düğme, üçüncü düğme, dördüncü düğme. dört düğmenin tüm durumlarına bakalım ki birinci düğmenin üç durumu var buradaki. İkinci durumunda üç durum var. Üçüncü düğmenin de üç durum var. Dördüncü düğmenin de üç durum var. Yani seksen bir tane ne olduğunu görüyorsunuz? Düğme çeşidi. Bunlardan bir tanesi hepsinin bu şekilde oldu. Bir tane. Bir tanesi bu şekilde oldu. Bir tanesi de bu şekilde olduğundan dolayı seksen birden üçü çıkarttığımızda yetmiş sekiz tane sistemde dört düğmenin tamamı da aynı model olması. Yani tüm durumdan tamamının aynı olduğu durumları çıkartıyoruz ve geriye kalan durumlarda tamamı aynı olmuyor. Mesela iki tane böyle dikey, bir çapraz, bir yatay olabilir. Veya üç tane dikey, bir tane çapraz olabilir. Bunlar değişmez ama dördü de aynı olmayacaktır diyoruz. beş özdeş kalemi ve üç özdeş silgisi bulunan Kemal bir kalem ve bir silgiyi kaç farklı şekilde seçebilir demiş. Bir kalem ya da bir silgiyi kaç farklı şekilde seçebilir demiş. Şimdi bir kalem ve bir silgiyi aynı anda seçecek. Sonuçta bu özdeş aynı kalem, aynı silgi. Yani ben burada birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, beşinci kalemi seçsem, burada bir, iki, üç, ikinci silgiyi seçsem, birinci kalemi seçip üçüncü silgiyi seçsem aynı şeyleri seçiyorum. Yani bunun olabilecek sadece bir durum var arkadaşlar. Başka hiçbir durum yok. Bir kalem ya da ya da bağlacı, önemli bir bağlaç. Ya da bağlacın doğru olması için birinin doğru birinin yanlış olması gerekiyor. Yani benim bir kalem seçmem, silgi seçmemem ya da bir silgi seçip kalem seçmemem lazım. Bir kalem seçme bir tane durumum var. Bir silgi seçme bir tane durumum var. Bunların toplamında da kaç tane farklı durum elde etmiş olacağız arkadaşlar? İki tane farklı durum elde etmiş olacağız. Örneğimizde bu şekilde çözmüş olduk. Devam ediyoruz. altı yüz sayısının pozitif tam sayı bölenlerin sayısı kaçtır? Yani bu sorunun zaten sistemini siz toplama ve çarpma yoluyla saymadan da yapabilirsiniz. Ne yapıyorduk? altı yüzü direkt bölüyorduk. üç yüz, ikiye böl yüz elli, ikiye böl yetmiş beş, üçe böl yirmi beş, beşe böl beş, beşe böl bir. Yani altı yüz, iki üzeri üç, üç üzeri bir, şöyle ve beş üzeri iki olacaktı. Neydi bunun kuralı? P B S olarak yazmıştık hatırlarsanız. üç artı bir, bir artı bir, iki artı birden dört çarpı iki çarpı üçten ne gelecek? sekiz kere üçten yirmi dört tane gelecek. Çözümü nasıl yapmış? Bakalım bir.
Asal çarpanına ayırıyoruz. altı yüz sayısını bölecek olan sayı falan filan diyoruz. X sayısı sıfır, bir, iki veya üç olabilir demiş. Yani dört seçenek var demiş. Ha, yani buraya bunları bildiğimiz için söylüyor. Z sayısı da sıfır, bir veya iki olabilir demiş. üç seçenek var demiş. Seçenekleri çarpmış. dört, iki, üç. Yani bunların içinden mesela iki üzeri üç çarpı üç seçebilirsin sadece onu demiş. iki üzeri iki çarpı beşi seçebilirsin gibi. Onların durumlarını bahsetmiş. Ama bildiğiniz bir sistem zaten bunu bu şekilde çözmezsiniz. bir, iki, üç, dört basamak sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek elde edilen tüm sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi burada birin gelebileceği, sonuçta ben burada kaç tane sayı yazabilirim? dört faktöriyel. Yani yirmi dört tane sayı yazarım. bir toplamda altı, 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 altı. Yani birler basamağında altı defa gelir. Eşit sayıda gelmek zorunda. Hepsi farklı. Yani bir altı defa onlar basamağına, altı defa yüzler basamağına, altı defa binler, altı defa da birler basamağına gelir. Yani altı tane bin ne olur mesela? altı çarpı burada hepsinden altışar tane olacak. Bu ne olur? bin yüz on bir olur. bin yüz on bir. iki bin iki yüz yirmi iki olur. üç bin üç yüz otuz üç olur. Ve dört bin dört yüz kırk dört olur. Hepsi basamağa gelecek ya. altışar defa gelecek. Bu da altı çarpı toplarsak bir, üç, altı, on elde var bir. bir, üç, altı, on elde on bir elde var bir. bir, üç, altı, on elde var bir. bir, üç, altı, on elde var bu. Bu da ne olur? on bir bin yüz on ile altıyı çarparsak sıfır, altı, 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 altmış altı bin altı yüz altmış olarak cevabın geleceğini söyleyebilirsin. Mantık olarak bu. Şekilde uzunlukları farklı altı çubuktan biri mavi, diğerleri siyah renklidir. Bu altı çubuk aşağıda verilen kurallara göre yan yana dizilecektir. Siyah çubuklardan mavi çubuğun sağında kalanlar soldan sağa doğru boyları azalacak şekilde yerleştirilecektir. Siyah çubuklardan mavi çubuğun solunda kalanlar ise sağdan sola doğru boyları azalacak şekilde yerleşecek. Şimdi burada değerli arkadaşlar mavi çubuk zaten gezecek burada. Siyah çubuklar bu mavi çubuğun sağına veya soluna geçecekler. Sonuçta her siyah çubuğun seçenek hakkı iki tane var. Yani mavi çubuğun solunda olacak ya da sağında olacak. Yani bunun için iki tane, bunun için iki, bunun için iki, bunun için iki, bunun için iki. iki üzeri beşten otuz iki tane durum olacağını bu şekilde ne yapabilirsin? Söyleyebilirsin. Yani mavi çubuğun burada herhangi bir şeyi yok. O sadece aralarda ne yapacak? Bu otuz iki durumda gezecek yani. Başka bir şey yok yani. Geçebiliriz. Bakın burada herhangi bir siyah çubuk mavi çubuğun ya sağına ya soluna geçecektir. beş siyah çubuğun beşinde soralım demiş. Her siyah çubuk için iki durum var demiş. Sağa sola otuz iki farklı şekilde gönderdik. E zaten sağa sola otuz iki farklı şekilde gönderince mavi çubuk ister istemez yer değiştirmiş oluyor. Yani mavi çubukla bir alakan yok. O otomatik olarak zaten iki oraya gönderdin, üç buraya gönderince o iki, dördüncü sırada kalmış oluyor. bir bu tarafa, dört o tarafa gönderince de ikinci sırada kalmış oluyor. Yani bunun tüm sistemlerin zaten otuz iki tane olduğunu biz çözmüş olduk.
Ve konu anlatımımızdaki son soru arkadaşlar. Bu şekilde ilk bölüm bitirmiş olduk. Sonra faktöriyel kavramıyla devam edeceğiz. A kümesi sıfır, bir, iki, üç, dört kümesi veriliyor. İkinci dereceden bir P X polinomunun katsayılarını oluşturduğu küme B ve B alt küme A'dır demiş. P X polinomun sabit terimi sıfırdan farklı olduğuna göre kaç farklı P X polinom yazılabilir? Şöyle P X'e bakalım bir. A X kare B X artı C. C bir kere sıfır olamıyor. Tamam. Katsayıların oluşturduğu küme B kümesi ve B C A. Şimdi C gördüğümüz yere dört durum gelebilir. Tamam. A zaten sıfır olamayacağı için yine, yine dört durum gelecektir. Bu da yine dikkat ederseniz B kümesi de beş durum gelecektir. Bunları çarptığımız takdirde dört kere dört on altı, seksen cevabının olacağını ne yapıyoruz? Söyleyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Güzel bir soru. Şimdi burada bir soru daha sormuş kitap. Ee, aynı şartlarda katsayıları birbirinden farklı olacak şekilde kaç farklı polinom yazılabilir demiş. Burada A, B ve C için yazacağımız seçenek sayılarına çok dikkat edelim. Çünkü A, B, C, B'de beş tane seçeneğimiz var. B bu katsayısı nasıl olsa her değeri alır diyerek seçenek sayısını beş yazarsanız başınıza güzel dert açtınız demektir. İşin öyle yürümediğinden bahsetmiş. B sayısını beş yazdıktan sonra ne A sayısının ne de C sayısının seçenek sayısını kestiremeyeceksiniz. Çünkü B için yazdığınız beş seçenekten biri olan sıfır sayısı ortalığı karıştırıyor demiş. sıfırı sistemlerin hepsini tek tek düşünmeniz gerekir. B için sıfır alırsanız A için dört ve C için üç seçenek kalır. B için sıfır almazsanız A için üç ve C için iki. Çünkü niye? sıfır sona ve başa gelemiyor sorudan dolayı. Dolayısıyla sıfırı ayrı düşüneceksiniz arkadaşlar. sıfır bir ortada, bir de sıfırın orta olmadığı, zaten orta olmadığı zaman hiçbir yere gelemiyor burada. Ve toplamda otuz altı durumu ne yapmış oluyorsunuz? Bu sayede görmüş oluyorsunuz. Daha basit bir yöntem bahsetmiş. Önce A'yı düşünüyoruz. dört durum var. Sonra C'nin özel durumu var. Çünkü niye? Oraya da yine bu dört durumdan birini buraya yazınca üç durum kalıyor. Son beş sayıdan iki, beş rakamdan ikisini kullandık. sıfır şimdi artık devreye girebiliyor. Geriye üç rakam kalıyor. Buradan da yine otuz altıyı bulabiliyorsunuz. Matematik Feneri ile sayma fasikülünde toplama ve çarpma yoluyla konu anlatımını bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizde kalın, destek olun. Selamlar.